Oto Gündem'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımızda Almanya'nın en çok satan küçük otomobillerinden biri olan Opel Corsa bizimle arkadaşlar. Bize konuk olmasındaki en büyük nedenlerden biri Opel Corsa'nın yeni nesliyle, daha doğrusu makyajlanarak yeni neslinden sonra ilk makyajını yiyerek Türkiye pazarına yeniden dahil olması ve bu otomobilde baktığımızda aslında elektrikli versiyonlarının yanında aynı zamanda bir benzinli versiyonu da bulunuyor. Son zamanlarda oldukça fazla bu aracın, Opel Corsa'nın elektrikli versiyonunu oldukça fazla ön plana çıkardılar ama Opel Corsa'da benzinli bir versiyon da var. Şu sıralar fiyat etiketi oldukça iyi. Şöyle şu yüzden iyi. Çünkü Kasım ayıyla birlikte, kampanyalarla birlikte bu otomobilin başlangıç fiyatı 880 bin liralara kadar düştü arkadaşlar. Manuel seçeneğiyle tabii ki ama bize konuk olan Ultimate versiyonuyla Edition, GS ve Ultimate olarak 3 farklı donanım seçeneğiyle satılıyor otomobil. Bize konuk olan Edition versiyonunun fiyatı da 1.1 milyon lira seviyesinde. Peki yeni Opel Corsa'da neler değişti? Gelin hep birlikte göz atalım. Opel Corsa'ya ilk kez bakacak olursak aslında makyajdan sonra otomobilde bir takım minik değişimler oldu. Başta farlar olmak üzere LED farlar görüyorsunuz. 3 kademeli ve üstünde uzun çizgi şeklinde. Yeni Astra da aynı bu şekilde makyajlanmıştı ve Manza konseptinden izler taşıyor diyebiliriz otomobil. Tamamen Matrix LED farlarının sunulduğu bir konsept, bir otomobil oldu. Görmüş olduğunuz gibi bu farların bedeli bile, ekstrası bile yaklaşık 30 bin lira. Ön yüzde biraz daha böyle bir ızgara yapısı değişti arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi komple siyah bir ızgaraya kavuştu otomobil. Ve bunun dışında bu ızgara yapısı aslında biraz daha otomobili böyle elektrikli bir araçmış gibi gösterebiliyor. Yeni tasarımlarla birlikte bu araç bu şekilde. Alt tarafta sis farları, park sensörleri falan yer alırken şurada da bir radarımız var. Çarpışma önleme sistemini bu radar aracılığıyla takip edebiliyoruz. Piyano bilek tasarımların, detayların oldukça fazla kullanıldığı otomobilde şurada da görmüş olduğunuz gibi bir piyano bilek detayı da zaten bumerang şeklinde sunulmuş. Boyutlarına bakacak olursak aslında elektrikli Opel Astra'dan sonraki test konumuz olduğu Opel Corsa'da aracın 4 metrenin biraz üstünde bir uzunluğu var. Yerden yüksekliği 1.5 metre seviyesinde. Aracın genişliği de yine 1.5 metreye yakın. Yeni bir jant seçeneği kullanılmamış. Makyajdan önceki otomobilde kullanılan jant seçeneği yine aynı şekilde kullanılıyor ve 17 inç büyüklüğünde arkadaşlar bu jant seçeneği ve versiyonuna göre Edition, Ultimate ve GS versiyonuna göre jantlar farklılık gösterebiliyor otomobilde. Piyano bilek detaylarının bunda devam ettiğini görüyoruz. Üst tarafta da yine aynı şekilde bu aracı Ultimate seçeneğiyle satın aldığınızda zaten panoramik cam tavan otomatik olarak gelmiş oluyor.
Aracın arka
Kısmında da sportif detayların dikkat çektiğini görüyoruz. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir rüzgarlık görevi gören, aynı zamanda bir stop lambasının bulunduğu bir alan var. Oldukça yani önceki versiyona nazaran biraz daha sportif bir görünüm kaydetmiş. Balık sırtı bir antenimiz var ve aşağılara doğru indiğimizde en büyük değişimin logoda ve model isminde gerçekleştiğini görüyoruz. Arka stoplar biraz daha karartılmış şekilde ve komple led olarak sunuluyor. Alt kısımda da yine aynı şekilde detaylarımız yer alıyor. Bu önceki versiyondan hiçbir farkı yok. Çift egzoza kadar aynı. Dediğim gibi buradaki en büyük değişimlerden biri yeni siyah logomuzun olduğu bir yapı ve alt kısmında Corsa yazısının komple alt tarafa giydirilmesi olmuş diyebiliriz. Makyajlı Opel Corsa'nın genel hatları, genel detayları 3 aşağı 5 yukarı böyle. Şimdi biraz da iç mekana bakalım. İç mekanda neler yenilenmiş, neler değişmiş hep birlikte görelim. Sonra da kısa bir sürüşe geçeceğiz. Yeni Opel Corsa'nın iç mekanına girdiğimizde de arkadaşlar biraz farklılıkların olduğunu görüyoruz. Şöyle ki şimdi ilk başta bu oturduğum alandan bahsetmek gerekirse hani direksiyon hemen hemen aynı direksiyon. Önceki nesilden, daha doğrusu makyajdan önceki versiyondan çok farklı bir direksiyon yapısı değil ama güzel, sportif, oldukça böyle nasıl derler, etli derler ya, böyle kaslı, eli oturuyor. Sportif dikişleri falan oldukça yerinde. Yani tam bir spor direksiyon diyebilirim. Opel'in en sevdiğim direksiyon tasarımlarından biridir bu. Bu direksiyonun arkasında tabii bu pedal shift'lerimiz falan bulunuyor. Aracı manuel olarak da şuradan bir M tuşu var, manuel tuşu. Buna bastığımızda aracı manuel olarak da 8 ileri şanzımanı bu şekilde kullanmak mümkün. Ve ön yüzden devam edecek olursak yeni bir ön yüz araçta gelmemiş arkadaşlar. Şu ekran biraz değişmiş. Ekran biraz daha böyle dikdörtgen halini almış. 13 falan olmuş, evet. 13 büyüklüğünde bir ekranla otomobil gelmiş. Arayüzü biraz değişmiş. Arayüzü biraz daha böyle Peugeot modellerine oranla Peugeot modellerine oldukça daha fazla yatkın olmuş. Yeni nesil, daha doğrusu yeni gelen makyajlı Peugeot modelleriyle zaten ortak üretim otomobillerinden biri olduğu için bu da onlara ayak uydurmuş diyebiliriz. Ama güzel bir kullanım var. Geçişleri falan oldukça hızlı. Şurada bir oyun modu bile var. Onu da bulursam bir ara göstereceğim. Ve aynı zamanda bu ekranda Android Auto ve Apple CarPlay destekli. Bunları kablosuz olarak bağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Alt taraflara doğru geldiğimizde de yine bildiğimiz Opel'in klima tuşlarının tasarımları var burada. Şurada iki kademeli, hatta 3 kademeli koltuk ısıtmamız var. Şoför ve yolcu koltuğunda koltuk ısıtma var arkadaşlar. Ve aynı zamanda direksiyon ısıtma da mevcut bu otomobilde. Şu soldaki tuşa bastığımızda da direksiyon ısıtması açılıyor ve bu direksiyon üzerinde yer alan tuşları genel olarak artık biliyorsunuz. Sol taraf daha çok böyle adaptif hız kontrol sistemi, sürüş asistanı gibi özellikleri barındırıyor. Bunları kullanmamızı sağlıyor. Sağ tarafta genellikle medya tuşlarının olduğu bir tuş kombinasyonu diyebiliriz. Aşağılara doğru indikçe böyle burada artık şuradaki eski bir vites topuzunun, daha önceki nesilde olan vites topuzunun kalkmasıyla birlikte biraz daha böyle geniş bir ferah bir alan oluşmuş.
Şalter şeklindeki yine bir vites tasarımına geçmişler. Şanzıman tasarımına geçmişler. Ve ileri ve gerinin yanında dediğim gibi az önce de gösterdiğim gibi manuel şekilde de otomobili kullanmak mümkün. Elektronik bir park frenimiz var. Onun yanında da araçta 3 farklı sürüş modu bulunuyor. Spor, Eco ve normal olmak üzere. Aracın ön kısmında da biraz daha böyle piyano bilek kaplamalı malzemelerin kullanıldığını görüyoruz arkadaşlar. Hani yine hani B sınıfına göre hani yumuşak bir tasarıma sahip değil. Biraz daha sert plastik malzemeler kullanılmış. İç tarafta biraz daha böyle hani ufak bir alanda minik bir deri malzeme kullanılırken ön göğüste de farklı bir hani tasarımla yine böyle bir yumuşak görünüm vermiş ama gayet de sert plastik malzemelerin yoğunlukta olduğunu görüyoruz. Orta göğsü de böyle bir beyaz bir yine piyano black kaplamayla, piyano black diyemeyiz aslında, <laughs> piyano white diyelim. Beyaz bir kaplamayla otomobilin ön kısmı, ön göğüsü ikiye bölünmüş. Koltukların tasarımı da oldukça güzel arkadaşlar. Farklı bir tasarımla yola çıkılmış makyajlı versiyonda. Dediğim gibi bu otomobil 3 farklı versiyonda satılıyor. Edition, GS ve Ultimate olarak. Ultimate olarak bu aracı aldığınızda, Opel Corsa'yı aldığınızda bu koltuk tasarımı sizle birlikte geliyor arkadaşlar. Aynı zamanda Ultimate tası donanımında hani GS versiyonuna ek olarak koltuk ısıtma sistemleri sağ ve sol koltukta, sürücü ve yolcu koltuğunda panoramik bir cam tavanımız var. Ultimate donanımda standart olarak sunuluyor. Bir alt donanımlarda ise opsiyon olarak sunuluyor. Çarpışma önleme sistemi de bu araçta standart olarak sunulan özelliklerden biri olarak karşımıza çıkıyor. Otomobilin arka kısmında da iki kişiye böyle yeterli bir alan sunulabiliyor. Orta tarafta biraz daha böyle üçüncü kişinin oturması daha zorken arka taraflarda iki kişi rahatlıkla oturabiliyor. Hani bir B segmenti otomobile göre arka taraf biraz böyle hani biraz böyle cüsseli <laughs> kişilere, benim gibi böyle 1.80 boyuna yakın olan kişilere biraz daha dar gelebiliyor aslında. O yüzden arka tarafta biraz daha diz mesafesi bir sonraki versiyonda ayarlanırsa daha güzel olabilir. Otomobilin bagaj hacminden de bahsedeyim. Arka tarafta bagaj kısmında 310 litrelik bir alan sunuluyor. Bu sınıf ortalamalarında diyebiliriz bu otomobil için. Bu otomobilde 3 farklı motor tipi var arkadaşlar. Normalde yani hepsi normalde 1.2 litrelik turbo motor ve Peugeot'un yıllardan beri ödüllü motorlarından biri ve motor şanzıman uyumu da oldukça iyi ve yerinde. Şimdi bu otomobili bir alt donanımla yani Edition'la aldığınızda manuel olarak istediğinizde 1.2 litrelik motor 75 beygir güçle birlikte geliyor. Bir üst versiyona çıkarsanız, ben otomatik istiyorum derseniz otomatik versiyon yine Edition ve GS donanımlarında var. Ama burada da otomobili otomatik olarak tercih ettiğinizde bu iki versiyonda 100 beygir olarak karşınıza çıkıyor. Bana test konuğu olan Ultimate versiyonuyla otomobili satın alırsanız yine bunda da bir otomatik versiyon isterseniz otomobilin bu sefer gücü 130 beygire kadar çıkıyor. 130 beygir gücünde olan otomobilin 1.1 tonun biraz üstünde bir ağırlığı var arkadaşlar.
Bu ağırlığa rağmen otomobil sıfırdan 100 km hıza hemen hemen 8.8 saniyelerde falan ulaşıyor. Hani bu B segmentte yer alan bir model için oldukça iyi bir veri diyebiliriz. Çünkü son zamanlarda artık son dönemlerde hani daha çok böyle hot hatch modelleri falan saymazsak B segmentte böyle çok da hızlı otomobillerin olmadığını söyleyebiliriz. Yakıt tüketiminde de oldukça hani tatminkar bir model olmuş. Otomobilin 100 kilometredeki fabrika verisine göre ortalama yakıt tüketimi arkadaşlar 4,5-5 litre seviyelerinde. Hani bunu daha yüksek hızlarda kullandığınızda mesela 110-120 km hızlara çıktığınızda bu tüketim 6,5 litrelere kadar rahatlıkla çıkabiliyor. 6,5-7 litrelere bile görebiliyor diyebiliriz. Bizim test sürüşümüz boyunca da ekrana yansıyan tüketim şöyle arkadaşlar. Şu an ben yola çıkmadan önce aracın yol bilgisayarını sıfırladım. E5 şartlarında gidiyorum. Ortalama hızım 55-60 km seviyelerinde. Şu önümdeki 7 inçlik ekran üzerinden bunu takip ediyorum. Bu detayı da bu arada vermiş olayım. Ortalama tüketim arkadaşlar şu an 5 litre. Daha sakin kullanımlarda aracı böyle daha böyle trafiksiz alanlarda kullanırsanız hani bu E5 şartlarında özellikle 80 km civarlarında bir hız limiti belirlerseniz kendinize 4 litrelere düşmekte, 4,5 litrelere düşmekte bence hiç de zor değil. Otomobil yüksek hızlarda da oldukça tatminkar arkadaşlar. Hani böyle hızlanmanın biraz daha böyle 110-120 km hız seviyelerine çıktığınızda bir rüzgar sesi içeride dolanmaya başlıyor. Orası da bir gerçek. Yalıtım konusunda hani B segmentine göre otomobil segment standartlarında diyebiliriz. Çünkü hızlandığınızdan itibaren özellikle dikiz aynalarından böyle rüzgarın uğultusu içeri çok gelmeye başlıyor. İçeride çok dolanmaya başlıyor. Bir de şu cam tavanın etkisi de oldukça oluyor yani bu içerideki ses yalıtımının biraz kalitesinin düşürülmesinde. Viraj performansı falan oldukça iyi. Çünkü sert virajları, sert hareketler bile yaptığınızda otomobilin özellikle spor modda direksiyon tüm tepkilerinize anında cevap verebiliyor. Bu yüzden yani bu konuda da benim beğenimi kazanan bir model oldu diyebilirim. Fiyat skalasında baktığımızda bu otomobilin fiyatı hemen hemen 1.1 milyon lira seviyelerinde Ultimate donanımla satın aldığınızda. Eğer bu otomobili biraz daha böyle nasıl derler alt seviyelerde tercih ettiğinizde, mesela bahsettiğim bu Edition 1.2 litrelik manuel vites seçeneğiyle tercih ettiğinizde otomobilin fiyatı da hemen hemen 900 bin liralar seviyesinde, 880 bin küsürlerdeydi en son kampanyalı fiyatı. Otomobilin böyle sürücüye yönelik tasarımı, yeni dış tasarımdaki böyle özellikle bu manza konseptine vurgu yapan yeni led farları, yeni ön yüzü benim oldukça hoşuma gitti.
Peki hoşuma gitmeyen detayları nedir derseniz bahsettiğim gibi şu piyano bilek kaplamaların oldukça fazla olması otomobilin biraz daha böyle hani iç mekanda <laughs> özellikle tozu ve kiri oldukça fazla belli ediyor. Bu beni biraz rahatsız ediyor diyebilirim. Motor şanzıman uyumu da oldukça yerinde, yakıt tüketimi de oldukça makul benzinli bir otomobile göre ve 1.2 litrelik böyle 130 beygirlik güçlü bir otomobile tüketim de oldukça yerinde. Benim Opel Corsa ile ilgili, daha doğrusu yeni Corsa ile, makyajlı Corsa ile ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Yeni videolarda, yeni haftalarda hepinize şimdiden görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olmayı, videoya yorum yapmayı, bir de beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdiden hepinize hoşça kalın diyorum.